Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle muhteşem bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunun adı Plague Inc. Muhteşem bir virüs bulaştırma oyundur kendisi. Oyna diyelim. Yeni oyun. Evet. Bakteri. Normal. Salgın adı Coronavirüse. Dur. Koronavirüse. Yanlış yazdım. Öncelikle başlayacağınız yeri seçin diyor. Şuradan Güney Afrika hem fakir hem güzel bir yer. O yüzden şuradaki havalimanından başlatalım. Fireyi verdirelim. Güney Afrika üstüne başlar, okey. Hastalıklı üç dört. Şuradan arkadaşlar yayılmadan hava bir yapalım hızlıca. Şuradan da açalım. Başarılı bir şekilde geçti, okey. Artıyor on sekiz, yirmi, yirmi bir. Evet arkadaşlar, koronavirüse yüzlerce kişiye bulaşmış vesaire vesaire. Şuradan su bir açalım. Önce şuradan oyunu açalım. Hastalıklı üç yüze ulaştı. üç yüz yedi, otuz iki. Evet arkadaşlar, şuradan hava iki geliştirelim hızlıca. Bakalım, hastalıklı on iki bin artıyor. on dört bin, on yedi bin ve yirmi bin. Güzel. Evet arkadaşlar, şuradan su ikiyi geliştirelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yayılmaya devam ediyor virüsümüz. Şu an on beş milyon vakadan fazla var. Şöyle patlatalım. otuz milyon oldu. Evet arkadaşlar, vaka sayımız giderek artıyor. Evet arkadaşlar, şöyle baloncukları patlatalım. Vaka sayısı altmış milyonu geçti. Evet arkadaşlar, şöyle soğuk direnci ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi hızlıca yayılıyor arkadaşlar virüsümüz. altmış beş milyonu geçti. H I V'den daha hızlı bulaşıcıymış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan soğuk direnci ikili oynayalım biraz. Dünyanın biraz daha içine edelim.
yüz yirmi milyon vakamız var. Harika. yüz otuz. Şöyle patlat. Patlat. yüz elli milyon güzel. yüz altmış milyon. yüz yetmiş beş. yüz seksen. iki yüz. Evet arkadaşlar. Virüsümüz giderek yayılıyor. Bir buçuk milyara yaklaştı şu an. Soğuk algınlığından daha fazla bulaşıcıymış, öyle diyor. iki milyara yakın vaka, elli D N A puanı. Çok iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üç milyara yakın vakaya doğru gidiyoruz. D N A puanlarımız artıyor. Böyle artıyor işte. Şunları patlatak. Evet arkadaşlar, üç buçuk milyar neredeyse yarısına bulaştı. D N A puanlarımızı biriktiriyoruz ki bir şey harcayacağız. Böyle işte. Afrika Mortingenstraße olmaya doğru gidiyor. Evet arkadaşlar, dört milyar vakayı geçti hele şükür. D N A puanlarımız artıyor. Uf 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 uf. Evet arkadaşlar, virüsümüz yayılıyor. Şöyle akıtalım. Şuradan yetenekleri arttıralım. İlaç direnci bir. İlaç direnci iki diyelim. Ve devam edelim işimize. Şöyle. Evet arkadaşlar, altı milyar vakamız oldu. Başarılarımızın devamını dilerim. D N A yüz. Harika gidiyoruz. yüz iki. Çorak ülkelerde yeni kururuz galiba. Evet arkadaşlar, virüsümüzü yaymaya devam ediyoruz. An itibariyle altı virgül üçe kadar çıktı. Artıyor giderekten. altı virgül dört oldu. Yayılıyor arkadaşlar giderek. Evet arkadaşlar, neredeyse dünyanın hepsi hastalıklı olmak zor olmaya yakın arkadaşlar. Oldu olacak yani. Sadece görmüş olduğunuz gibi iki milyon insan olmamış. Evet arkadaşlar, bekliyoruz tüm dünyanın hastalıklı olmasını. Sadece sekiz yüz üç bin.
yirmi iki bin, yirmi bin, sekiz bin, on beş bin, on bir bin. Evet arkadaşlar, şükürler olsun dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Şu an şuradan gidip belirtileri yapacağız. Gelişmek, zatüre, şuradan akciğer fibrozu, şuradan organ yetmezliği, sonra buradan uykusuzluk, paranoya, nöbetler, delilik. Tamam, devam edelim. Ölümlere bakın. İzleyin şimdi. İlk önce gidiyorum Madagaskar of iyi. Tedavi buluyorlar. Evet arkadaşlar, tedaviye başlar yüzde bir. otuz milyon ölü var. elli milyon oldu. Kararından fazla kişi öldü. seksen, doksan iki, yüz on, yüz yirmi sekiz milyon, yüz elli milyon takip listesine alındı. yüz yetmiş dört milyon, iki yüz beş milyon, iki yüz otuz dört milyon. Evet arkadaşlar, şuradan ihtiyacımız olmadığı için yayılmaları ki şunlara vereyim. Dizanteri. Tamam, devam ediyoruz. Uf uf uf. Şuna bak. beş yüz milyon ölü. Çiçek hastalığından daha fazla bulaşıcı. yedi yüz elli milyon. Şöyle dokuz yüz milyon. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki milyon ölü. D N A'yı geliştirelim hızlıca. Şuradan şöyle durduralım. Yayılma, belirtiler. Şuradan ishal, akciğer ödemi.
Devam ediyoruz. Hızlıca. iki buçuk milyar ölü. yüz yirmi. Hadi ya kazanalım ne olur. Ölü sayısı üç milyara çıktı deli gibi maşallah. Evet arkadaşlar, kusma ekledim. Bir de bulantı. Şuradan akıtalım süreyi. Güney Afrika hükümeti düştü. Tamam. Böyle ülkeler yok oluyor artık. Brezilya hükümeti düştü. Şöyle. Rusya hükümeti düştü. İsveç hükümeti düştü. Libya hükümeti düştü. Evet arkadaşlar, şuradan gelip iltihap yapalım. Başka hapşırma yapalım. Evet arkadaşlar, oyunu kazandık şükür. Bayağı fazla kişi öldü. Ölü sayısı şu an yedi milyarı geçti arkadaşlar. Ve tedavide daha yüzde otuz beş. Şunu da patlatalım. Çok pis artıyor. Ve arkadaşlar şuradan bakarak kazandığımızı rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Allah'a şükür kazandık. Kusmuk atma belirtisi kombosu okey. Hastalıklı on milyondan az kaldı arkadaşlar. Hiçbir şekilde ilaç ilerlemiyor şu an neredeyse hiç. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten de dünyanın kökünü kuruttuk şu an. Kanada hükümeti çöktü. Kazandık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Dünyanın kökünü kuruttuk. Zafer! Koronavirüse başarılı bir şekilde dünya üzerindeki tüm yaşamı ortadan kaldırdı. Sonraki sekiz yüz yirmi sekiz gün içerisinde tüm dünyayı silmişiz arkadaşlar. Hmm, bunun gibi yeni oyun videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdaki like butonundan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Bu emeğe karşılık lütfen arkadaşlar. O zaman hadi görüşürüz. Hepinize bay bay.